Arkadaşlar, Lucky Game kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bu nerede? Evet, bu küçük saksımız hakkında bilinmeyenleri öğreneceğiz. O halde hemen başlayalım. 1. Arkadaşlar 1. Neydi adı ya? Saksı hakkında sadece çiçekleri falan konuluyor olduğunu bilebilirsiniz. Ama sadece bu çiçekleri değil. Aynı zamanda bu işte bu otları, ot değil de fidanları falan koyabiliyoruz arkadaşlar. Şeyin içine. Saksının içine. Hep de adını unutuyorum. Hep saksının içine bunları koyabiliyoruz arkadaşlar. İşte kanıtı. İşte falan. Böyle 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 böyle. Ve işte arkadaşlar. Gayet güzel bir şey oluyor. Ben beğeniyorum. Böyle özellikle mesela örneğin mesela bir map hazırlıyorsunuzdur arkadaşınızla falan oynamanız için. Örneğin buralara tahtayı koyarsınız. Şu şekil. İşte arkadaşlar böyle mesela şuralara bunun yeri bir ormana falan gidiyorsunuzdur yolunuz. Bunları koymazsınız da. Ormanın önüne işte şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok beğenirim yani. Yani benim beğenmemem önemli değil de. Yani çok güzel olur. Çok işte mesela şurada da orman var diyelim. İşte böyle çok güzel, harika. İşte arkadaşlar. Evet, neyse. O halde biri gösterdiğimize göre 2. Arkadaşlar 2 sadece fidanların ve çiçeklerin konulmadığını gösteriyor. İşte 2 de size neyi karşılayacağını belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Ben hemen göstereyim. Kaktüs arkadaşlar. Gerçekten çok şık duruyor arkadaşlar bence. Yani şimdi bir de şuraya çiçek koysak hangisi güzel durur? Bence kesinlikle bu. Yani çiçeği her yerde buluyorsun ama kaktüs her yerde bulunmayan bir şey. Bir de oradan bir böyle modernlik şey var. Daha zenginlik falan. İşte arkadaşlar 2 bu. Saksının içine kaktüs konuluyor. 3. Arkadaşlar 3. Çoğu zaman eğer hiç cadı evi gördüyseniz orada belki biliyorsunuzdur zaten de. Eğer bilmiyorsanız cadı evi gördüyseniz orada görürsünüz zaten arkadaşlar. Ben hemen göstereyim. Koyalım saksımızı. Arkadaşlar onlar mantarlar.
Evet. Gerçekten çok güzel, şirin. Yani mantar o kadar, yani çiçek kadar kolay bulunmuyor arkadaşlar. Madenlerde falan oluyor bazen. Nedir de örneğin şundan var. Bundan. İşte arkadaşlar. Üçümüz bu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizinle beraber video çekmek benim görevim. Eğer bir şey öğrendiyseniz, işinize yaradıysa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hepinize iyi günler.